Antalya'da falezlerde cansız bulunan 44 yaşındaki Sami Kırkuşu'nun ölümüne ilişkin şüpheler giderek güçleniyor. Soruşturmanın seyri Müge Anlı ile Tatlı Sert programında ortaya çıkan yeni bilgilerle daha da hız kazandı. Kırkuşu'nun ölümüne karıştıkları değerlendirilen Sibel Yılmaz'la kızı Seyhan'ın da aralarında bulunduğu 4 kişi gözaltına alındı. Olay gecesine dair kritik bir detaysa Sibel Yılmaz'ın Sami Kırkuşu'yla buluştuğu günün gecesi evine tek başına taksiyle dönmesiydi. Gerçekler Sibel Yılmaz'ın taksi uygulaması üzerinden çağırdığı taksinin sürücünün programa bağlanmasıyla ortaya çıktı. İsmini gizli tutan sürücü Yılmaz'ı araca aldığında son derece tedirgin ve paniğe kapılmış halde olduğunu belirtti. Hatta Sibel Yılmaz'ın kızı Sibel'i telefonla aradığını, uzun uzun konuşup Sami Kırkuşu'nun falezlerden düştüğünü söylediğini belirtti. Duydukları karşısında oldukça endişelenen taksici Sibel Yılmaz'a defalarca polise gitmeye yönlendirmeye çalıştığını ancak tüm ısrarlarına rağmen başarılı olamadığını söyledi. Taksi sürücüsü polise gitmesi için çok uğraştım fakat kabul etmedi. Sadece eve dönmek istedi diyerek onu eve bıraktığını açıkladı.
Falezlerden atlayan adamın sevgilisini o akşam evine ben götürdüm. Bana sevgilisinin falezlerden kendisini aşağıya attığını söyledi. Onu karakolun önüne kadar götürdüm. İhbar etmesi gerektiğini söyledim. Fakat ihbar etmedi, eve gitmek istediğini söyledi ve evine bıraktım diyor.
Çok yaptı demek.
Bu bilgiler üzerine harekete geçen ekipler Sibel Yılmaz, kızı Seyhan, Yılmaz'ın kız kardeşi ve eniştesini Şafak operasyonuyla gözaltına alarak Cinayet Büro Amirliği'ne götürdü. Soruşturmanın ortaya çıkan yeni tanık beyanlarıyla daha da derinleştiği belirtiliyor. Gözaltı süresinden sonra ne gibi gelişme olacağını bilemeyen Müge Anlı, eğer tutuklanmazlarsa birkaç soru sormak istiyorum diyerek açıklama yaptı.
Şimdi yine biz bunu Sibel Hanım'ın anlatımlarından yola çıkarak söylüyoruz. Bilemiyoruz ne olduğunu, ne bittiğini. Niye attığını da ben anlayamadım beyefendinin oradan kendisine.